Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. üç buçuk aylık hamile Fahriye Evcen ile oğlu Karan'dan kötü haber. Koronavirüse yakalandılar. Oyuncu Fahriye Evcen ve oğlu Karan'dan sevenlerini üzecek bir haber geldi. İkinci bebeğine üç buçuk aylık hamile olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen, Bodrum tatilinde koronavirüse yakalandı. Karan'ın hastalığın kapsamının ardından hastaneye başvuran Evcen'in test sonucu pozitif çıktığı belirlendi. Geçtiğimiz haftalarda ikinci kez hamilelik heyecanını yaşadığı ilan eden Fahriye Evcen ve eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan ile Bodrum'da tatil yapıyordu. Bir süredir gözlerden uzakta tatil yapan ünlü oyuncular oğlu rahatsızlanarak hastaneye kaldırdıkları ortaya çıktı. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in üç yaşındaki oğulları Karan koronavirüse yakalandı. üç buçuk aylık hamile olan Evcen ise oğlunun ardından Bodrum'daki özel bir hastanelere giderek test yaptırdı. Sonucu pozitif çıkan güzel oyuncu ve oğlu evlerinde karantina girdi. Oyuncu Burak Özçivit de eşi ve oğlunun ardından koronavirüs testi yaptıracağı öğrenildi.